Merhaba arkadaşlar, ben Sema Baytok. Web 2.0 araçlarımızdan olan Camtasia 9 eğitim setimize hoş geldiniz. Eğitim setimiz 3 bölümden oluşmaktadır. Bunlar giriş, arayüz ve örnek uygulamadır. Bu videomuzda Camtasia eğitim setimizin giriş bölümünü oluşturmaktadır. Giriş bölümünde Camtasia nedir, ne işe yarar bunlara değineceğim. Camtasia Studio nedir? Camtasia Studio tek bir yazılım değildir. Yazılımlar topluluğundan oluşmaktadır. Video görüntülerinden oluşan eğitimlerin hazırlanmasında kullanılır. Camtasia Studio'nun bize sunduğu özellikler sayesinde video kaydı yaparken isterseniz kendi görüntünüzü de dahil edebilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak oluşturduğunuz eğitim videolarında ekranın tamamını ya da istediğiniz bölümün görüntüsünü alabilirsiniz. Bu ve buna daha çok benzer birçok ayarlamaları videonuzu çektikten sonra düzenleyebilirsiniz. Camtasia'nın bize sunduğu özellikler sayesinde öğrencilerinize evde tekrar yapıp eksik konularını tamamlamalarını ya da bilmedikleri konularda yeni şeyler öğrenmelerine bu yazılım ile yardımcı olabilirsiniz. Camtasia Studio kullanarak etkili ve dikkat çekici bir eğitim seti hazırlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi Camtasia Studio tek bir program fakat birçok yazılımdan oluşuyor. Bunlardan bir diğeri de Camtasia Recorder'dır. Camtasia Recorder ekran kaydetme işini yapar. Tek olarak da satılan Camtasia Recorder normal ekran kayıt programından daha çok yeteneklidir. Görüntü kaydederken sesi de alabilir veya sesi daha sonra da ekleyebilirsiniz. Bir sonraki yazılımımız da Camtasia Effect. Bu program ile video görüntülerinizi düzenleyebilir, şekiller, resimler, yazılar ve vurgulamalar ekleyerek öğrencilerinizin dikkatini çekebilecek noktaları daha net belirleyebilirsiniz. Eklediğiniz elemanlar zaman çizelgesinde sizin belirlediğiniz zaman aralıklarında ekranda görüntülenebilir. Diğer yazılımımız da Camtasia Producer. Video görüntülerinizi parçalara ayırabilir, birleştirebilir, istemediğiniz kısımları çıkarabilir ve ses ekleyebilirsiniz. Kullanımı çok basit olan bu yazılımla görüntülerin son halini AVI, MPEG, SWF gibi çok kullanılan biçimlerde videonuzu çıkartabilirsiniz. Camtasia Player'da hazırladığımız videoları görüntüleyebilirsiniz. Şimdi Camtasia Studio 9'a nasıl erişim sağlarız buna değineceğim. Bunun için öncelikle Google arama çubuğumuza Google'a giriyoruz. Arama çubuğumuza Camtasia Studio Camtasia Studio 9 indir yazıyoruz. Gezginler sitesinden kolaylıkla indirebilirsiniz. Gezginlere giriyoruz. Sayfamızın ortasında bulunan Camtasia 9.0.3 indir linkine tıklayarak indirme işlemimizi başlatabiliriz. Daha sonra gerekli indirme işlemimiz bittikten sonra gerekli kurumu da yaptıktan sonra kullanıma hazır hale gelecektir. Fakat Camtasia ücretli olan bir programdır. Bu indirdiğimiz program ise bize sadece 30 günlük deneme süreci tanımaktadır. 30 gün deneyip kullanıp ihtiyacınıza göre de satın alabilirsiniz. Bu videomuzda Camtasia'nın ne işe yaradığından bahsettik. Bir sonraki videomuzda Camtasia'nın arayüz tanıtımı ile ilgili olacak. Daha çok video izlemek için ve eğitim setlerimizi incelemek için sitemize üye olabilirsiniz. Teşekkürler.